Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine batalım, bülbül gibi ötelim. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şol korkulu yerlerde. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim.